Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. 12. sınıf 1. dönem 1. yazılı videosuyla bugün karşınızdayım. Biraz sonra yazılı örneğimizi çözmeye başlayacağım ama bundan önce Biyoloji TV ile ilgili çok kısa birkaç bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, Biyoloji TV'de TYT ve AYT kamplarımız var. 30 günde TYT Biyoloji kampımız yaz döneminde başladı ve şu an 20. gününde kampımız devam ediyor yani. Kampı yine oynatma listelerine tıklayarak oradan takip edebilirsiniz. Kampla ilgili kamp kitabımızın PDF'i daha doğrusu o da hemen bu videonun altında 30 günde TYT Biyoloji Kamp PDF'i şeklinde bir link bıraktım. Oradaki linkten indirebilir ve kullanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar kamplarımızın dışında bir de kanalımızda günlük soru çözümleri var. Biyoloji TV abonelerine yönelik. Topluluk kısmından her gün ÖSYM kazanımlarını öncelleyen, daha çok bu kazanımları size kavratmaya çalışan çok güzel sorular paylaşıyorum ve yani binlerce arkadaşımız da bu sorulara her gün cevap veriyorlar. Yıl sonuna kadar bu soruları güzel bir şekilde çözdüğümüzde inanıyorum ki TYT ve AYT'de biyolojiden herkes fullleyecektir. En azından çok çok iyi netler yapacaktır diye düşünüyorum. Bu duyurulardan sonra isterseniz yazılı örneğimizi çözmeye başlayalım. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Nükleik asitlerin keşif sürecini açıklar. Kazanımımız bu. Sorumuz şöyle: aşağıdaki şekilde Frederick Griffith ve arkadaşlarının zatürreye neden olan Streptococcus pneumoniae türü bakterilerle yaptıkları deneyler özetlenmiştir diyor. Arkadaşlar ders kitabımızda genden proteine ünitesinin hemen başında bu deney anlatılıyor. Ben de bu deneyi ayrıntılı bir şekilde AYT kampı birinci gün videosunda DNA replikasyonu kısmında anlattım. Lütfen oradan deneyle ilgili bilgisi olmayanlar izleyip gerekli bilgileri alsınlar. Şimdi deneyi çok ayrıntılı açıklamadan bunu bildiğinizi varsayarak soruları çözmeye geçiyorum. Şimdi diyor ki zatürreye neden olan bakteriler hangileridir diyor. Bu deneyde arkadaşlar hangi bakteriler zatürreye neden oluyordu? Kapsüllü bakteriler. Evet. Kapsüllü bakteriler diye yazdım. Sonra B. Canlı kapsülsüz bakterilerin kapsül üretmesini sağlayan olay nedir? Ne yapıyordu buradaki canlı kapsülsüzler? Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerin bulunduğu ortamdan kendilerine gen transferi yapıyorlardı, değil mi? Bir bakterinin bir ortamdan gen transferi yapmasına biz ne diyorduk arkadaşlar? Transformasyon. O yüzden B seçeneğimizin cevabı bu. C'ye gelelim. Kapsülsüz bakterilerin ortamdan aldıkları ve kapsül üretebilir duruma gelmelerini sağlayan organik bileşik hangisidir? Biz Bu organik bileşiğin DNA olduğunu öğreniyoruz. Hangi deney sonucunda? Griffith ve arkadaşlarının yaptığı deneyi devam ettiren Avery ve arkadaşlarının yaptığı bir dizi deney sonucunda bu maddenin DNA olduğu keşfedilmiş. Hatırlarsanız Griffith ve arkadaşları sadece kapsül üretmeye neden olan ve cansız, canlı kapsülsüzler tarafından bir maddenin transfer edildiğini bulmuşlardı ama bu maddenin ne olduğunu bulamamışlardı. Avery ve arkadaşlarının yaptığı deneyde bu kesinlik kazanıyor. Peki yine nükleik asitlerin çeşitlerini ve görevlerini açıklar başlıklı kazanımımız. Burada arkadaşlar nükleik asit çeşitleriyle ilgili bazı özellikler verip size DNA ve RNA'nın hangi özellikleri taşıdığını soruyorum. Fakat öğretmenleriniz yazılıda bunu şöyle de sorabilir. DNA ve RNA'nın özelliklerini karşılaştırmalı olarak ya da tablo şeklinde yazınız. Yani sizden DNA ve RNA'nın özelliklerini alt alta listelemeniz istenebilir. Buna da dikkat edin. Bu da yine bir tablo halinde genden proteine bir başlıklı AYT kampı birinci gün videomuzda mevcut. İsteyenler oradan PDF'i indirip bilgileri bu şekilde çalışabilirler. Şimdi gelelim ribonükleotitlerden oluşma özelliğine. Bu RNA'ya ait arkadaşlar. Ribonükleotitlerden oluşan çünkü RNA'dır. Polimer özellik gösterme hem DNA hem de RNA ikisi de polimerdir. Polinükleotit yapılıdır. Kendini eşleyebilme dediğimiz zaman DNA kendini eşliyor. RNA ise DNA'nın kalıp ipliği üzerinden üretilir. Adenin bazı bulundurma dediğimizde her iki nükleik asit çeşidinde de adenin bazı var. Fosfodiester bağlarına sahip olma. Fosfodiester bağı ne yapıyordu? Bir zincirdeki nükleotitleri alt alta ya da yan yana neyse birbirine bağlıyordu değil mi? Her ikisinde de zincirler halinde nükleotitler olduğuna göre fosfodiester bağı bulundurmada ortak sevgili arkadaşlar. Evet, peki gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde santral dogma olayı özetlenmiştir diyor. A. Numaralandırılmış olayların adlarını yazınız diyor sevgili arkadaşlar. Üstüne yazayım istiyorsanız bunu. Birinci olayımız neydi? DNA'nın kendini eşlemesi, replikasyon. İkinci olayımız DNA'dan RNA çeşitlerinin sentezi, transkripsiyon. Üçüncü olayımız ise amino asitlerin peptit bağlarıyla birbirine bağlanması. Bu da translasyon değil mi arkadaşlar? A seçeneğini böylece hallettim. Peki B seçeneğinde diyor ki hangi olaylarda ribonükleotitler tüketiliyor? Tabii ki RNA sentezi sırasında, yani ikinci olayda. C seçeneğinde ne diyor?
Hangi olaylar sırasında peptit bağı kurulur diyor. Tabii ki translasyon olayı diyeceğiz buna. D seçeneğinde de hangi olaylar sırasında ATP tüketilir diyor arkadaşlar. Her üç olayda dehidrasyon, yani DNA, RNA ve protein sentezi her üçü de dehidrasyon tepkimesi olduğu için 1, 2 ve 3 numaralı olayların her ikisinde de ne oluyor? ATP harcanması söz konusu. Geldik dördüncü soruya. Nükleik asitlerin çeşitlerini ve görevlerini açıklar. Kazanımımız bu arkadaşlar. Canlı hücrelerde mRNA, tRNA ve rRNA olmak üzere 3 çeşit RNA bulunur. Buna göre RNA çeşitlerinden hangileri işlevsel olgunlukta zayıf hidrojen bağı bulundurur? mRNA düz bir zincir halinde olduğu için hidrojen bağı oluşmuyor ama hem tRNA hem de rRNA işlevsel hale gelirken katlanıyor. Özel şekiller alıyor. Bu şekli alırken de karşılıklı yan yana gelen nükleotitlerin arasında zayıf hidrojen bağları otomatikman oluşuyor. O yüzden cevabımız tRNA ve rRNA. Peki RNA çeşitlerini hücrelerde bulunma oranlarına göre karşılaştırın diyor. Burada da neyi kodluyorduk arkadaşlar? Ritim diye değil mi? R, T, M. Yani en fazla rRNA bulunuyor. %80 yaklaşık. Sonra tRNA bulunuyor yaklaşık %15. En az mRNA, o da yaklaşık %5. C seçeneğimizde RNA çeşitlerinin sentezini sağlayan olaya ne ad verilir diyor arkadaşlar. Demin yazdık aslında. Transkripsiyon değil mi? RNA çeşitlerinin tümü, sadece mRNA değil. Bütün RNA çeşitleri bu şekilde sentezleniyor. Peki D seçeneği RNA sentezi sırasında ilgili gen bölgesindeki hidrojen bağlarını kıran ve yeni sentezlenen RNA zincirine nükleotitleri ekleyen enzimimiz. Bu da neydi arkadaşlar? RNA polimeraz. Peki E seçeneğimiz enzim gibi davranarak amino asitler arasında peptit bağı kurulmasını sağlayan RNA. Arkadaşlar şunu daha önce bilgi olarak konu anlatımlarında anlatmıştım. Enzimler kısmında TYT kampımızda. Enzimler çoğunlukla protein yapılıdır ama ribozim adı verilen rRNA'lar da enzim görevi görür. Amino asitler arasında peptit bağı oluşumunu katalizler. Yani ribozom amino asitleri nasıl birbirine bağlıyor? Yapısındaki rRNA sayesinde. O yüzden bunun cevabı da ribozomal RNA. Peki sevgili arkadaşlar, geldik 5. soruya. DNA replikasyonu sırasında görevli enzimleri görev alma sırasına göre sıralayın diyor. Arkadaşlar öğretmenleriniz size bu enzimlerin görevlerini tek tek yazın da diyebilir ya da enzimin görevini verir, bu enzim hangisidir diye de sorabilir. Ben burada enzimlerin adını ve görev yapma sırasını sordum ama her enzimin görevini mutlaka bilmeniz lazım. Bu bir yazılıda sorulma olasılığı %99, öyle söyleyeyim yani.
Replikasyonda görevli enzimlerle ilgili öğretmenleriniz kesinlikle bir soru soracaklardır diye düşünüyorum. Peki görevli enzimler hangileri? Önce helikaz görev alıyor. DNA ikili sarmalını çözüyor, birbirinden ayırıyor, hidrojen bağlarını koparıyor. Daha sonra DNA polimeraz enzimi devreye giriyor ve bu kalıp zincirleri kullanarak yeni sentezlenen nükleotitleri uzatıyor. Yani nükleotit ekleme yapıyor yeni zincirlere. En sonda ise kesintili olarak sentezlenen bir zincirimiz vardı. Okazaki parçacıkları şeklinde. DNA ligaz enzimi de ne yapıyordu? Okazaki parçacıklarını birbirine fosfodiester bağları kurarak ekliyordu. B'ye gelelim. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde görevli DNA polimeraz enzimlerini nükleotit ekleme hızları bakımından karşılaştırın. Hemen diyorum ki arkadaşlar, prokaryot DNA polimerazlar daha hızlıdır diyorum. Değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Prokaryot ve ökaryot hücrelerdeki DNA replikasyonu sırasında oluşan replikasyon orijini sayılarını karşılaştırın. Prokaryotlarda kaç tane replikasyon orijini oluyordu? Prokaryotlarda 1 ama ökaryotlarda çok sayıda oluşur diyeyim replikasyon orijini. Zaten bakın prokaryotlardaki DNA polimerazlar daha hızlı çalışıyor ama buna rağmen ökaryotlardaki DNA replikasyonu daha hızlı biter. Bunun sebebi nedir? Prokaryotlarda sadece tek bir noktadan başlayarak DNA replikasyonu gerçekleşirken ökaryotlarda aynı anda çok sayıda replikasyon orijini oluşuyordu. Dolayısıyla işlem çok farklı noktalarda aynı anda başladığı için daha hızlı ökaryotlarda tamamlanıyordu. D'de de demişiz ki arkadaşlar DNA replikasyonu sırasında magnezyum elementinin görevini sormuşuz. Arkadaşlar magnezyum ne yapıyor? DNA polimerazı aktifleştirir. Çünkü DNA polimeraz nedir arkadaşlar? Bir holoenzimdir, bir bileşik enzimdir. Protein artı yardımcı grup olarak magnezyuma ihtiyacı var. Peki 6. sorumuz DNA'nın kendini eşlemesini açıklar. Normal azotlu bir DNA molekülünün ağır azotlu ortamda 4 kez eşlenmesi sonucunda A, melez DNA'ların oranını soruyor. B, oluşan DNA molekülleri bir deney tüpü içinde santrifüj edilirse deney tüpünde nasıl bir bantlaşma ortaya çıkar? Arkadaşlar şimdi eşlenme sayısı arttıkça bunu şöyle basit bir yöntemle yapıyoruz. 2 üzeri eşlenme sayısı değil mi? N burada eşlenme sayısı. Kaç kere eşlenmiş? 2 üzeri 4. Kaç tane DNA olacak? 16 DNA. Peki 16 DNA nedir arkadaşlar? 32 iplik değil mi? Peki bu 32 iplikten 2 tanesi eski, 30 tanesi yeni olmayacak mı? Eskiler hangileri? Normal azotluymuş. Yani azot 14'lüymüş arkadaşlar. Yani şöyle çizeyim ben bunu. Başlangıçta N14, N14 değil mi? N14, N14. Bizim ortamımız kaçlı arkadaşlar? Ortam 15'li değil mi? O zaman bu iki tane N14'lü mutlaka deney sonunda oluşan 16 DNA'da bu ikisini görecek miyim? Yani birini şöyle göreceğim. Azot 14. Diğerini de şuraya çizeyim. Azot 14. Bu ikisi kesin var. İki eskiyi yazdım. 30 tane yeni var. Onlar da azot 15'liymiş. Ortam çünkü ağır azotlu. O zaman 32 taneyi yazıyorum. Bakın birini buna yazdım. Azot 15. Birini buna yazdım. Azot 15. Şu an iki tane DNA'mız nasıl oldu arkadaşlar? Melez. Bir tane melez. Bir tane melez de burada. İki yeni zinciri ekledim bunlara. 30 tane daha yeni var. Onlar da 15 15 şeklinde azot 15, azot 15 şeklinde yan yana gelecekler. Ama kaç tane olması lazım? 30 tane yeni olduğuna göre arkadaşlar. İki tanesini kullandık. Geriye kaldı 28. O zaman 14 tane ağır. Bak 14 tane 15 15'li, 2 tane de melezimiz var. O zaman melez DNA'ların oranı ne olur? 2 tane melezimiz var. Peki toplam kaç tane? 16. Çünkü melezin oranı dediği zaman toplama oranını soruyor. Yani 1 bölü 8. Peki arkadaşlar bu 16 DNA'yı bir santrifüj edersek nasıl bir şekil ortaya çıkar? Bakın bu deney tüpü olsun. Şimdi bir defa buradaki kuralımız neydi? Azot, ağır azotlu olanlar en alta, melezler ortada, normal azotlular en üstte değil mi? Yani ağır, melez, normal şeklinde ağırlıklarına göre zaten birikecekler. Şimdi burada toplam 16 DNA olduğuna göre arkadaşlar oran 1 bölü şöyle melezlerin oranı nedir? 2 bölü 16 mı? Yani 1 bölü 8 mi? 1 bölü 8 kaça denk geliyor? %12,5 değil mi? %12,5 ne olacak? Azot 14, azot 15 melez. %12,5 buysa geriye ne kaldı? %87,5, o da altta kalın bir bant oluşturacak. Yani 7 bölü 8 olacak arkadaşlar o da, ya da 14 bölü 16'dan 7 bölü 8 gelir. O da %87,5, bu da N15 N15 olacak. Evet, hallettik bunu. Şimdi gelelim 7. sorumuza. Hücredeki genetik materyalin organizasyonunda yer alan yapılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Burada en küçüğü hangisi? Azotlu organik baz. O yüzden buna ne dedim arkadaşlar? 3'ü aldım önce, en küçük. Azotlu organik bazlar neyin yapısına katılıyor? Nükleotitlerin. Nükleotitler genleri oluşturuyor. Gen DNA'yı oluşturuyor, çok sayıda gen. DNA'nın ökaryotlarda ve bir de arkelerde histon proteinlerine sarılması sonucu da kromozom oluşuyor. O yüzden azotlu organik baz, nükleotit, gen ve kromozom şeklinde sıralamamızı yaptık. Peki gelelim 8. sorumuza sevgili arkadaşlar.
Protein sentezinin mekanizmasını açıklar kazanımımız bu. Şimdi aşağıda bir proteinin sentezi için şifre veren DNA kalıp zincirinin nükleotit dizilimi verilmiş. Arkadaşlar bu sorularda genellikle AUG başlangıç kodonu olarak verilir. Bir tane de sonlara bir yere de stop kodonu eklenir değil mi? Ama burada onu yapmadık. Burada bir parçayı verdik. Yani burada başlangıç kodonu yok, stop kodonu yok. Stop kodonu olursa ne yapıyorduk? Amino asit sayısı stop kodonu sayısından stop kodonu sayısını çıkarıp yani kodon sayısından bir tane eksiltiyorduk amino asit, kaç amino asidin birleşeceğini bulmak için. Mesela 10 tane kodon varsa bir tanesi stop kodonuysa 9 tane amino asit o zaman birleştirilir. 8 tane peptit bağı kurulur. 8 tane su çıkar değil mi? Ama burada onu yapmamışız bakın. Bu bir kodon, ikinci kodon, üçüncü kodon, dördüncü kodon değil mi arkadaşlar? Bu DNA kalıp zinciri. Şimdi bu DNA zincirindeki şifreye göre sentezlenecek olan proteinin sentezinde görev alan tRNA'ların antikodonlarını yazın diyor. Arkadaşlar biz DNA'dan mRNA yazıyorduk. Sonra mRNA'ya göre de tRNA yazıyorduk değil mi? Yani adenine timin, timine yine adenin geliyor. Bak başa dönmüş oluyoruz. Yani aslında tRNA'ların antikodonları sırasıyla kalıp zincirdeki kod ya da kodonlarla aynı. Sadece kalıp zincirdeki timin yerine ne yazmamız lazım? Urasil yazmamız lazım. O zaman sırasıyla yazayım. Kalıp zincirde ACC varsa tRNA antikodonu nedir? Birinci tRNA'nın antikodonu ACC. AAA var. Bunun karşılığı ne? tRNA antikodonu yine aynı. CCG yine aynı. Ama bakın AGT'de aynı olmuyor. Niye? Çünkü tRNA antikodonlarında timin yok. O yüzden timin yerine urasil yazıyoruz. A, G, U. Bunu hallettik. Gelelim B'ye sevgili arkadaşlar. B'yi şurada yazayım. Bu mRNA'mız olsun. DNA kalıp zincirinden mRNA yapacağız. Hemen eşleniğini yazalım. Mesela bakın burada adenin var. Karşısında ne olacak? Timin olmadığı için urasil. Sitozin var. Ne gelecek? Guanin. Devam ediyorum. Sitozin, guanin. Birinciyi hallettik. Gelelim ikinciye. AAA. Timin olmadığına göre urasil, urasil, urasil olacak arkadaşlar. Üçüncüye geliyorum. CCG. Bunun karşılığı ne olur? GGC. Sonra AGT'ye geliyorum. Adeninin karşısına timin olmadığı için urasil, guanin, sitozin, timin, adenin değil mi? Bunu da hallettik arkadaşlar. Peki şu an bu mRNA üzerinde stop kodonu yok, başlangıç kodonu yok. Belli bir bölüm var sadece. O yüzden kaç tane kodon var? 4. O zaman 4 amino asit bağlanır. O zaman kaç tane peptit bağı oluşur? 3 tane peptit bağı arkadaşlar. Tamam. Ama dediğim gibi bunun sonuna eğer ben bir stop kodonu ekleseydim onu dikkate almayacaktım değil mi? Ama burada stop kodonu olmadığı için normal işlemi hallettim. Peki gelelim son sorumuza. Protein sentezinin mekanizmasını açıklar kazanımımız. Protein sentezi sürecinde olaylarının gerçekleşme sırasını soruyor arkadaşlar. Önce ne olacak? Önce bir defa RNA'nın sentezlenmesi lazım değil mi?
Burada dördüncü seçeneğe baktığımızda eğer RNA polimeraz enziminin DNA kalıp zincirini okuyarak mRNA sentezi yapması diyor. mRNA sentezlendi. Sonra bu mRNA çekirdek zarındaki porlardan sitoplazmaya geçecek ve ribozomun küçük alt birimine bağlanacak. 3. Sonra başlangıç tRNA'sı UAC antikodonludur o. Metiyonin amino asidini ribozoma getirecek. Sonra ribozomun büyük alt birimi de kapanacak. Ribozom aktifleşecek. Daha sonra da yeni amino asitler getirilecek ve metiyonine arka arkaya yeni amino asitler peptit bağlarıyla bağlanacak. Sıralamamız 4, 3, 2, 1 oldu sevgili arkadaşlar. Evet, yazılı videomuzu tamamladık sevgili arkadaşlar. Tabii 12. sınıf yazılısı ile ilgili olarak arkadaşlar AYT kampımızın birinci gün videosu da yayında. Orada size nükleik asitleri aynı zamanda DNA replikasyonunu da anlattım. Bu yazılı videosundan hemen sonra oynatma listelerine girerseniz yazılıya hazırlık konu anlatım videolarımızı da orada göreceksiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.